Herkese şey çok şey bir kadar sevgili dostlarım. Bugün alevli bir hapishaneden kaçacağım dostum. Alevli bir dostum. Oğlum baksa uçuyor oha. Oğlum baksa uçuyor. Aa, koşmuyordu, bu da uçuyor. Vay ateşlerde uçuyorsun dostum. Dostum bir ateşlere mi uçuyorsun? Vay be arkadaşlar, şu an Beri daha fazla hayran oldu dostum. De Beri süpersin de dostum. Arkadaşlar bu alevli bir hapishaneden kaçacağım dostum. Ama kaçmayacağım arkadaşlar. Video like alıp kabul bu tarz daha fazla gelsin dostlarımız. Hop hop güzel. Haydi şimdi zıplayarak bence buradan kaçma gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Beri var ya ah ah. Her taraf alev arkadaşlar. Her taraf alev alev. Oğlum ben bu alevlerde nasıl kaçacağım dostum ya? Arkadaşlar alev yapmış ya. Bu alevler çok tehlikeli. Oo dikkat et bu köprüyü. Arkadaşlar da alev alev yapmışsın. Bir sen nesin böyle ya? Her taraf alev yapmış oğlum. O nasıl alev ya? Ben bunu nasıl kaçacağım arkadaşlar? Onu bileniz varsa bir şey desin bana ya. Hop dostum. Beri ise hiç alevlerde yanarım. Dostum dostum alevlerde yanarım. Neyse dostum. Beri için alevlerde yanarım. O da benim için yanar. Hop geldim. Bu sesi. Oo Beri. Alevli Beri gel buraya. Alevli alevli yanar dönerli meyve tabağımız gel buraya ver. Haydi dostum hadi kaç. Kaç dostum o geliyor. Oha oha nasıl ne kadar geliyor oha. Vay arkadaşlar bak bu Beri hızlı bir şey bak ateşli ateşli uçuyor daha hızlı demek ki. Gel dostum koş dostum koş. Gelme dostum buraya. Alevli Beri git buradan dostum. Oha oğlum bir geri attı o oyu geri attı arkadaşlar. Oh be o ben hep geri atıyor güzel bir şey. Koş dostum koş. Dur bu hapishaneye girip kurtar beni dostum. Dostum kurtar beni. Lan lava düştüm. Dostum lan oha yanıyor ayaklarım. Aa. Vay arkadaş bak bu beri var acayip güçlü bir şey bak diğerleri gibi değil ha. Harbi ateşte bak uçmasam çok güzel olmuş ya. Havada çok tatlı uçuyorsun beni. Dostum bak göbüşte çok tatlı uçuyorsun beni dostum. Arkadaşlar uçarak gel uçarak. Her söz nasıl gelsen gel. Ben buradan kaçacağım dostum. Şimdi eğer şöyle zıpla. Tamam. O beri aşağıda kaldı arkadaşlar. O beri ben kaçıyorum dostum. Aa, arkadaşlar beri atlattı abi. Ama tekrar karşıma çıkacak ya. Arkadaşlar oyunun sonunda tekrar alevli beri karşıma çıkabilir. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Tamam. Haydi dostum hadi. Koş dostum koş. Koş dostum şimdi nereye gidiyoruz? Valla neresi burası? Oo oğlum bir pırtlıyor yine ha. Lan tuvalette ise herkes pırtlar onu. Tuvalette herkes pırtlar. Aç şurayı. Gaz dostum gaz. Gaz gaz kürekleri. Gaz gaz kürekleri. Oha. Oğlum lava kadar inmem gerekiyor zaten. Yukarısı lav lan burası lav. Her taraf lav oğlum. Bunlar ne oğlum? Oğlum beni yakmaya çalışıyorsun dostum. Bu arka beni yakmaya çalışıyor buraya. Allah Allah. Beni yakmak istiyorsun. Beni yakmak o kadar kolay değil ha. Ben bu hapishaneden kaçarım oğlum. Ben bu hapishaneden kaçacağım. Dostum sana söylüyorum. Haydi dostum hadi. Zıpla kırılacak. Zıpla kırılacak o da kırılacak koşuyorsun. Oha ikisi de kırıldı. Arkadaşlar çok tehlikeli bu hapishane ya. Haydi dostum o sesler abuk kubuk sesler geliyor ya. Yine ah uh ah uh yapıyor yine. Oğlum nereden geliyor sesler? Lan korkutma beni, korkuyorum bak sana korkutma beni. Lan korkutma beni lan korkutma. Allah Allah oğlum lan ayaklarım ayacıklarım ayacıklarım yanıyor. Koş dostum koş koş. Lan oğlum ses pes çıkarmıyor arkadaşlar. Burada 9. bölüme kadar geldik ama iyi gidiyoruz aslında. Koş dostum koş. Koş dostum bekle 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 bekle. Koş dostum şimdi koş şimdi koş hadi. Haydi dostum hadi başlayacağız az kaldı. Hoppa geldik hakikaten merdiven şimdi buraya kadar tırmandık. 9. bölümdeyiz bu iyi bak. Ona kadar geldi. Şimdi bekle burası sesi. <gasps> Alevli gardiyan alevli gardiyan uzak dur dostum benden. Dostum alevli gardiyan gel bas çabuk şu tuşa.
Dostum gelme alevli gardiyan şöyle şöyle zap sup zıpla. Kay dostum hadi. Dostum alevli gardiyan uzak dur benden dostum koş dostum koş. Haydi dostum arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Koş dostum koş. Zıpla süper dostum. Alevli gardiyan arkamda kaldı. Za. Haydi zıpla. Bir kez daha bir kez daha süper dostum. Devam et devam et. Dostum çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyorum. Hadi dostum devam et benim daha hızlı git. Oo alevli gardiyan aşağıda kaldı galiba arkadaşlar. Her neyse bas sen şu tuşa. Hayır çıkar beni yukarıya. Yukarıya çıkarsın ha dostum. Ay yo yo yo. Wow. Haydi dostum hadi. Zıpla. Oo PK burada ne yapacağız şimdi? O bu ne? Enerji içi. Ver dostum dostum beni alevli yap dostum. Enerji içi beni alevli yap. Wow hızlı yap dostum oğlum. Çok hızlı ne oluyor? Oğlum alevli beni şimdi beni yakalayamaz dostum. Şimdi beni asla yakalayamayacaksın. Koş dostum koş. Zıpla. Tekrar zıpla dostum. Devam et devam et devam et. Tekrar zıpla. Bir kez daha diye harika dostum. Devam et devam et. Arkadaşlar süper gidiyorum dostum. Devam et. Mesela devam et. Of arkadaşlar bayağı iyi. Hadi dostum. Az kaldı dostum. Yaptı yapacağız dostum. Az kaldı. Bitti bitiyor işte bu. Vay yo dostum. İşte biz buyuz. İşte alevli bir. Oo bak alevli biri görüyorum şu an. Alevli biri durduramazsın dostum. Hadi arkadaşlar burada kaçmalıyım. Oo depo odası. Aç bakayım depo odasını. Bakın burada ne var. Aga bu oyun yarısı bitirmiş ya bak. Çok zeki. Vay oyun yarısı bitirmiş bak. Acayip yakışıklı var vallahi ya. Hadi dostum hadi koş. Koş dostum koş. Zıplaya zıplaya koş. Hadi o pekala şimdi burada eğer şöyle koyarsam, zıplarsam, basarsam, tekrar bassam işte bu arkadaşlar süper geçti burayı. Arkadaşlar çok hızlıyım ya zor fark değil bayağı hızlı gidiyorum ha. Vallahi bak iyi çok iyi gittim. Hayır zıpla zıpla arkadaşlar zıpla burada sakın durma. Sakın durma dostum koş koş dostum koş. Sakın ayaklarını tutuyor hayır dostum koş. Oh tam 8 hızlı geçti dostum oh be. Arkadaşlar alevli bey durduramayacak. Göreceksiniz dostum hadi. Zıpla. Tekrar zıpla bir kez daha zıpla. Süper zıpla. Arkadaşlar süper zıplıyorum abi çok iyiyim ha. Vallahi arkadaşlar çok havalıyım ya. Bak çok yakışıklı olmuşum. Haydi dostum hadi. Hop tekrar zıpla. Oo bu ne? Valve'leri kapat yani vanaları kapat diyor arkadaşlar. Valve bu mu lan? Ya çok tuhaf bir isim. Bas şuna. Tekrar hop bas şuna. İkiyi de basma. Üçüncüdeyim. Oğlum şu üçü hala uzak koymakla sıkılmıyor musunuz ya? Nerede olsa arkadaşlar şu üçü uzakta açmakla sıkılıyorum dostum. Bas şuna. Pekala dostum şimdi ne yapacağız? Oo yukarı mı çıkacağız? Haydi dostum tırman. Tırman dostum tırman. Tırman tırman tırman. Hop dostum gel dostum sen de kaçalım hadi. Hadi zıpla. Bir kez daha zıpla arkadaşlar süper gidiyorum dostum. Şu an bayağı iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi geçtik o yüzden bu arada çok iyiyiz arkadaşlar. Şimdi zıpla. Tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Abi çok süper dostum süpersin. Zıpla dostum süpersin. Devam devam devam. Zıpla arkadaşlar şu an bayağı geçti dostum. Bayağı iyiyiz ha. Söyleyeyim yalnız ha. Uhu. Pekala bu ne? Rüzgar gözüküyor. Bu rüzgar ne yapacağım? Oo bu ne oğlum? Zıpla dostum zıpla. Dostum zıpla. Sakın eksilme. Zıpla dostum zıpla. Arkadaş çok tuhaf gidiyor. Burası oğlum. Zıpla dostum. Tekrar zıpla dostum. Oğlum göremiyorum. Atlayacağım yeri görüyorum. Arkadaşlar gardam gri zıpla. Dostum tekrar zıpla. Tekrar zıpla dostum tekrar. Bir kez daha zıpla dostum. Bir kez daha. Hadi başardık. Oh be. Tamam arkadaşlar şu an zar zor geldik şuraya kadar. Oh be inşallah buradan sonra kaybetmem ya. Hadi ya.
Şimdi zıpla. Uhu. Wow. Oğlum çok gitti bak. Oha bir an düştüm. Ne oluyor lan oğlum? Ne oldu? Hiçbir şey anlayamadım. Haydi dostum hadi arkadaşlar. Hop. 19 saniye kadar az kaldı. Oğlum alevli şef. Lan alevli şef uzak dur benden dostum. Dostum git buradan. Ne diyor? Şef doktor Pepper. Pepper dostum uzak dur benden Pepper. Arkadaşlar ben alevli şef diyeceğim dostum. Haydi dostum hadi. Alevli şefi yeneceğim. Nerede lan bu alevli şef? Aa duvara mı sıkıştım? Vur şu an bana vurdu. Sen bana sık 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 kork geliyor geliyor sık sık. Aa çık sen acele acele bana sıkamazsın bana sıkamazsın. Vur dostum vur. Vurdu. Oha çok hızlı öldürdüm. Oha. Oha arkadaşlar ilk defa bu kadar hızlı öldürdüm ya şefi. Vallahi bu silah süpermiş. Aşağı bak bam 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 bam. Çok hızlı sıkıyor. Haydi dostum hadi. Alevli şeften kaçıyorum. Şimdi buradan kayıyorum. Hızlıca gidiyorum dostum hızlıca. Bakalım şimdi ne olacak. Allah oğlum başım döndü yine ya. Bir dakika. Tamam geldim arkadaşlar. Vallahi bir temiz kusmam gerekiyor arkadaşlar. Buraya. Oğlum çok fena döndü. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım başım. Yeter yani. Nasıl dön dön sıkıldı. Bu nedir ya? Çıkış ya şurayı. Yukarı diye arkadaşlar. Uçacak mı acaba? Wow uçuyorum. Oo lazer. Oğlum, lazer köpekleri lazer çok zor. Bekle şöyle hatta bir geçtim. Bir geçtim. Haydi dostum hadi. Sıra 2'de. 2'de geçtim. Tamam başa 2'de başlarım. Haydi dostum 3'teyiz. Haydi dostum hadi. 3'ü de şöyle yaparsam tamam 3'te başardım. 4'teyim 4'teyim. Şimdi 4'te yapacağım hadi. Ya yaptım. Hoppa dostum. Evet arkadaşlar buraya kadar iyi geldim. Pekala şimdi ne yapacağız? Oo bekle buraya için çubuk lazım. Bir tane çubuğa ihtiyacım var dostum. Bir tanecik çubuk lazım bana. Ver çubuğu bana hadi. Hadi bir tane çubuğu aldık. Şimdi eğer çubuğu şöyle koyarsam tamam oldu. Şöyle geri alırsam oldu. Koyarsam oldu. Aldıysam oldu. Dostum koydum ve süpersin dostum. Biz arkayız dostum arkayız. Peki aç şu kapıyı. Oo bu ne? Oo alevli robot. Alevli robot sık dostum, alevli robot. Oo çok hızlı vuruyorum. Alevli robot işi bitecek dostum, sana sıkıyorum. Haydi dostum hadi vurdum arkadaşlar bayağı gidiyor dostum. Sık şu dostum sık şu. Oo alevli robot. Git artık buradan dostum. Vurdum sana. Oo alevli robot gitti. Çok hızlı öldürüyor bu sefer çok güçlü. Alevli robot elveda. Haydi dostum hadi. Götür beni buradan. Alevli robottan kaçıyorum dostum. Pekala dostum hadi yapacağız. Kır şu kapıyı. Kapıyı kır dostum. Kırdık kapıyı. Lay lay. Alevli hapishaneden kaçıyorum. Lay lay. Alevli hapishaneden kaçıyorum. Alevli hapishaneden kaçıyorum. Dostum buraya kadar çok gel. Bakın şu an bana çok iyi gidiyorum dostlarım. Şu an oyunu son merdivene doğru yaklaşıyorum. Dostum hadi. Az kal zıpla. Bir kez daha zıpla. Tekrar zıpla. Bir kez daha. Süper. Harika. Efsane. Mükemmel. Harikayız dostum. Süper gidiyoruz dostum. Harikayız. Arkadaşlar neredeyse bitireceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Haydi dostum hadi. Hadi. Bindik helikopter. Helikopter çağır beni götür buradan tamam mı? Uzaklara götür hadi dostum. Hadi gidelim buradan dostum. Vallahi uçuyor. Haydi dostum gidiyoruz. Sonsuzluğun ve ötesine doğru. Uhu, uçuyorum.
Oy, arkadaşlar başardım dostlarım. Oo bak alevli bir seni yendim dostum. Arkadaşlar diyor bak çıkışçı arkadaşlar. Alevli birden kaçtım dostum, işte bu özgürüm. Evet arkadaşlar, umarım size giden videom sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olun arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.